O zaman oyunculuk bölümünü kazanmıştım. Bana bir film teklifi geldi. Hayatımda ilk defa bir kamera deneyimim olacaktı. Aslında çok da öyle acayip bir film değildi ama o filmde ben başroldüm. İlk kamera deneyimim ve başrolüm. Oynadım. Setin yarısında falan yönetmen bana bağırdı. Artık dublajını da kendin yaparsın Kaan diye. Ben kaldım böyle. Dublaj ne yapacağız? Nasıl olacak? <laughs> Hani sonra hakikaten o hiç bilmediğim işin bir anda içinde buldum kendimi ve ilk seslendirmemi kendimi konuşarak aslında yaptım. Aslında yerli seslendirme ile başladım. Sonra beni beğendiler. Beni başkalarını konuşmam için de beni çağırdılar. Onlara da gittim. Aa, bir para veriyorlar. Her seferinde biraz daha para veriyorlar. Gidiyorum Taksim'den kendime bir pantolon alıyorum falan böyle derken sonra serüven başladı. Aslında çok popüler bir seslendirme sanatçısı olduğumu düşünmüyorum. Çok popüler işlerde yapmadığımı biliyorum. Ama bir şekilde herkes sesimi ya duymuş oluyor ya biliyor. Ama nereden olduğunu tam kestiremiyor. Ama mesela Bayer'in sesiyim. Hani bir reklam olarak, hani bilinen ve çok yayınlanan bir şey olarak. Hani 2 yıldır ya 3 yıldır sanırım Bayer'in sesiyim. İşte stüdyoya girdim. O da ilginç bir anımdı aslında. Yani mesela oradan onu anlatabilirim ve stüdyoya girdim. İşte böyle bir örnek dinletmek istediler müşteri. Tamam dedim. Dinledik mi? Okey, tamam. O zaman giriyorum kayda. Kayda giriyoruz. Okey. Bayer'den. Dedim. Böyle bir sessizlik oldu. Döndüm <laughs> cam mekandan. Herkes durdu. Oldu, çok güzel oldu. Evet dedim, oldu. Okey. O zaman ben size birkaç versiyon yapayım. Mesela bu ilginç bir anımdı ve hani o reklamdan dolayı öyle bir o sesi tanıyorlar. Başka bir sürü reklamlar, yayınlanan spor programları, belgeseller, yerli diziler ki hala yapıyorum. Atıyorum Erler Film'de hani şu an Arka Sokaklar mesela devam ediyor. Orada 580 küsür bölüm olmuştur. Herhalde yarısında seslendirme yapmışımdır diye düşünüyorum ve hep kötü karakterleri ve hep değiştirmeye çalışarak. Purge dizisinde yanlışlıkla birisini öldürüp sonra bundan zevk alıp herkesi teker teker öldürmeye başlayan bir adamı mesela seslendirdim. <laughs> Ama ben seslendirirken orada oynuyorum da. O olmaya çalışıyorum. Çünkü kimse sözümü ne olur yanlış anlamasın ancak ben yani yeni jenerasyon mu diyeyim artık, artık biz hangi çağ oluyoruz, hangi kuşak oluyoruz bilmiyorum ama bu kuşakta hep duyduğum o melodili seslendirmeler ya da pek sadece tonlamayla bir şey yapmaları, çünkü ben dinleyemiyorum bunları ve etrafımdaki insanlar da Ben seslendirme yapıyorum diyorum. Abi abi ben dublajlı film izleyemiyorum abi. Benim o ne abi falan. Bunları duymaktan çok rahatsızlık duydum. Ve bunu kırmaya ve yıkmaya çalıştım. Seslendirmede de gerçeğe en yakınını vermeye çalışıyorum. Küçücük bir cümle de söylesem gırtlağım patlayıncaya kadar mesela vermeye çalışıyorum. Tabii ki burada bir teknik var. Tabii ki diyaframımı kullanıyorum. Kendime zarar vermemeye çalışıyorum ama o gerçekliği vermeye çalışıyorum. O yüzden Purge benim için çok unutamadığım işlerden bir tanesiydi. Global Dubbing'in benim için hikayesi çok uzun. Çünkü burada çok güzel vakitler geçirdim. Ve hani gerçekten aile gibi dediğim kısım ve o huzurlu alan ve güven alanı ve sanatçının verimli olabilmesi için o koşulların sağlandığı yer.